Videolu Ansiklopedi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videonun konusu, Enigma. İkinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştiren en önemli cihazlar arasında Enigma geliyor. Pek çok filme de konu olan Enigma merak edilen tarihi unsurlar arasında gelmektedir. Almanya'da üretimi gerçekleştirilen ve keşfedilen Enigma makinesini, elektrik mühendisi, Arthur Scherbius üretti. bin dokuz yüz yirmili yılların başlarında üretimi gerçekleştirilen Enigma makinesi, o dönem Alman hükümeti tarafından farklı amaçlar altında kullanılmıştı. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması ile beraber, farklı bölgelere gizli mesajların gönderilmesi için değerlendirildi. Bu bağlamda elektromekanik bir aygıt olması ile beraber birçok farklı çeşidinin de bulunduğunu söylemek mümkün. Birçok ülkede ordu ve devlet kurumları için özel modeller üretildi. Bunların en ünlüleri İkinci Dünya Savaşı öncesinde ve savaş sırasında Nazi Almanya'sında kullanılan modellerdi. Alman ordu modeli olan Wehrmacht, Enigma, en çok konuşulan modeldi. Bu makine, kötü bir üne sahip oldu, çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda müttefik şifreciler olan Polonya Şifre Bürosu ve Birleşik Krallık tarafından geniş mesajları çözümlendi. Şifre çözücülerin müttefiklerin savaşı kazanmalarına büyük yardımları olmuştu. Bazı tarihçiler, Alman Enigma kod sisteminin deşifre olması sayesinde, Avrupa'da savaşın iki yıl önce bittiğini ileri sürmektedirler. Enigma şifresinin bazı zayıf yanları olmakla birlikte, aslında diğer faktörler olan operatör hataları, prosedür açıkları ve nadir olarak ele geçen kod kitapları sayesinde çözümlenebildi. İkinci Dünya Savaşı'nda, Birleşik Krallık'ta üstlenen Amerikan ve İngiliz şifre çözücüler, o zamanın en yetenekli ve en değerli bilim insanı, matematikçi ve mühendislerinden oluşmaktaydı. Bunlardan bazıları, daha sonra bilgisayar biliminin kurucularından sayılacak olan, Alan Turing ve dünyanın ilk dijital ve programlanabilir bilgisayarı olan Colossus'u yapan Thomas Harold Flowers'dır. Birçok Colossus bilgisayarı, İkinci Dünya Savaşı sırasında, Alman Lorenz S Z kırk kırk iki şifre sisteminin çözülmesi işleminde, olasılık hesaplayıcı olarak kullanılmıştır. İkinci Dünya Savaşı ve stratejik planların aktarılmasında kullanılan Enigma şifre sistemleri ve bunların çözülmesinde kullanılan algoritmalar, buluşlar ve şifre çözücü makineler, bir anlamda bilgisayar biliminin doğmasına neden olmuştur diyebiliriz. Bu videoda kısaca Enigma'yı anlatmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz, YouTube algoritmalarında üst sıralara çıkabilmemiz için, kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak ve yorum yaparak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.